Yurt içinde seçmen sayımız 60 milyon 697 bin 843 olup bunun 30 milyon 710 bin 790'ını yani %50.60'ını kadın seçmenlerimiz oluşturmakta. 29 bin 987 bin 053 erkek seçmen sayımız bulunmakta. Yani seçmenlerimizin %49,40'ını yurt içinde erkek seçmenlerimiz oluşturmaktadır. 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılacak olan seçimde ilk kez oy kullanacak seçmen sayısı ise 4 milyon 904 bin 672 olup Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalması halinde ilk kez oy kullanacak bu seçmen sayısına ilaveten 47.523 seçmen de 28 Mayıs 2023 tarihinde ilk kez oy kullanacaktır. Yurt içinde ortopedik ve görme engelli seçmen sayımız 989.543 olup 75 yaş ve üzeri seçmen sayımız ise 3 milyon 180 bin 802'dir. 973 ilçe, 1094 ilçe seçim kurulunda toplam 191.884 sandık kurulu kurulacaktır. Ayrıca 421 ilçemizde seyyar sandık kurulacak olup seyyar sandıklarda oy kullanacak olan toplam seçmen sayımız 6215'tir. Ayrıca cezaevinde tutuklu ve taksirli suçlardan hükümlü olan seçmen sayımız 53.172 adettir. Gümrüklerde ise 4671 gümrük sandık kurulu kurulmuştur. Yurt dışında ise seçmen sayımız 3 milyon 416 bin 98 olup bu seçmenlerimizden 1 milyon 595 bin 158'i kadın seçmen olup yurt dışındaki seçmen sayımızın %46,70'ine tekabül etmektedir. Ayrıca 1 milyon 820 bin 940 erkek seçmen sayımız bulunmakta olup yurt dışındaki seçmen sayısının %53,30'unu erkek seçmenlerimiz oluşturmakta olup yurt dışında ilk kez oy kullanacak seçmenlerimiz 277.646'dır. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalması halinde 28 Mayıs 2023 tarihinde bu sayıya ilaveten ilk kez oy kullanacak seçmen sayımız 2435 olacaktır.
Yurt dışında toplam 5040 sandık kurulacak olup yurt içi ve yurt dışı toplam seçmen sayımız 64 milyon 113 bin 942, 941 sayısına ulaşmaktadır. 15 ve 16 Nisan tarihleri itibarıyla yurt içi ve yurt dışı seçmen sayıları ve seçmen bilgi kağıtları, seçmen listeleri siyasi partilerimizle SİPORT üzerinden paylaşılmaya başlanmıştır. Kamuoyunda seçmen listelerine ulaşımı konusunda bir kısım haberler çıkmakta olup, seçim takviminin öngördüğü süre içerisinde gerekli işlemler tamamlandıktan sonra seçime katılan tüm siyasi partilerimizle seçmen listelerimiz ve sandık bilgilerimiz ve az önce sizlerle paylaşmış olduğumuz tüm sayısal verilerimiz siyasi partilerimizle SİPORT üzerinden paylaşılmaya başlanmıştır. Ayrıca siyasi partilerimizle seçim takvimi öncesinde ve seçim takvimi içerisinde de SİPORT üzerinde veri paylaşımıyla ilişkin olarak gerekli altyapı çalışmaları ve eğitim çalışmaları yapılmış. Bu süreç içerisinde siyasi partilerimizin karşılaşabileceği problemlerinde çözümü noktasında kurulumuz gerekli tedbirleri almıştır. Ayrıca kamuoyunda basılacak olan oy pusulalarına ilişkin bir takım yorumların yapıldığı görülmektedir. Az önce vermiş olduğumuz veriler 2839 sayılı yasanın 27. maddesindeki düzenlemeler öngörüldüğünde birleşik oy pusulaları 390, 410 ve 720'lik paketler halinde köylere, mahallelere ve yurt dışı temsilciliklerine gönderilmektedir. Ayrıca birleşik oy pusulalarının öngörülmeyen sebeplerden dolayı zarar görmesi ihtimaline binaen yine yasal düzenlemeler uyarınca yurt içinde 5 paket, yurt dışında da her temsilciliğe ilave bir paket gönderilmekte olup söz konusu paketlerdeki oy pusulalarının kullanılıp kullanılmadığı, kullanılmış ise ne kadarının kullanıldığı düzenlenecek tutanaklarla Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'na gönderilmektedir ki sandıklarda bu tutanakların düzenlenmesi sırasında yasa uyarınca sandıkta temsilcisi bulunan siyasi partilerin temsilcileri de bulunmakta ve bu tutanaklar onların da imzası altına alınarak Yüksek Seçim Kurulu'na gönderilmektedir.
Cumhurbaşkanlığı seçimi, milletvekili seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalması halinde tekrar oy pusulasının basımı söz konusu olması nedeniyle Devlet Malzeme Ofisi ile yapılan oy basımı pusulasının ihalesindeki rakamların abartılı olmadığı, yasal çerçeve içerisinde kanunun öngördüğü koşullar içerisinde olduğu görülecektir. Ayrıca kurulumuz deprem bölgesindeki faaliyetlerin hangi aşamada olduğunu takip için dönem dönem kurul üyelerimizin veya kurumdan görevlendirilen personelimizin bölgeye ziyareti söz konusu olmaktadır. Bu çerçevede bu hafta sonunda 22, 23 ve 24 Nisan tarihlerinde kurul üyelerimiz Sayın Orhan Usta ve Sayın Battal Öğüt'ün katılımları ile Malatya ve Elazığ bölgesinde deprem sonrası yapılan çalışmaların hangi aşamaya geldiği, sandık kurulacak alanları da yaşanılacak problemlerin bulunup bulunmadığı ve varsa bu problemlerin çözümü noktasında gerekli çalışmalar yapılıp kurulumuza bilgi verilecek ve 14 Mayıs'a kadar Malatya, Elazığ ve diğer deprem bölgelerimizde karşılaşılması muhtemel sorunların çözümü noktasında İçişleri Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'yla da gerekli temaslarda bulunarak sorunların çözümü noktasında kurulumuz üzerine düşen görevi sonuna kadar yerine getirecektir. Kamuoyunun bilgisine saygıyla duyurulur. Askı süresi içerisinde yaklaşık 133 bin deprem bölgesinden diğer illerimize giden seçmenlerin kayıtlarını aldırması söz konusudur. Toplam yurt içinde de 600 bin küsüre yakın seçmenin askı süresi içerisinde kayıtlarını daha önce oy kullandıkları yerden yeni bulundukları yerlere nakli söz konusu olmuştur. Ayrıca 2 Nisan öncesi, yani askı süresi öncesinde E-Devlet üzerinden de deprem bölgesinden diğer illerimize geçen vatandaşların da nüfus kayıtlarını aldığı kamuoyunun malumudur. Ancak bu rakamın ne kadar olduğunu İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri'nden sorulması daha uygun olacaktır. Ancak 2 Nisan sonrası bizde 133 bine yakın deprem bölgesinden diğer bölgelere giden vatandaşlarımızın adreslerini taşıdığı kayıtlarımıza intikal etmiştir. Değerli arkadaşlar, 2839 sayılı yasanın ilgili maddelerinde bu hususlar zaten düzenlenmiş. Sandıklarda her siyasi partinin, seçime katılan siyasi partinin temsilcileri bulunmaktadır. Fazla gelen oy pusulaları kullanılmaksızın oy torbalarının içerisine atılmakta ve bu konuda da tutanak tutulmaktadır. Bu nedenle Cumhurbaşkanlığı seçimi, milletvekili seçimi ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalma ihtimali göz önüne alındığında yapılan ihaledeki rakamlar yasal mevzuata uygundur. Bu konuda kamuoyunun herhangi bir tereddüte düşmesine gerek yoktur. Arkadaşlarımız bir gitsin gelsin. Haftaya da bir başka ekibimiz Adıyaman ve Şanlıurfa'ya gidecek. Gelen verilerden sonra tarihi net olarak veremiyoruz. Ama en son deprem bölgesinde ben de ziyarette bulunacağım. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Tamam.